Ertuğrul Gazi'nin önderliğinde Anadolu'ya gelen kayıları Bizans sınırına yerleştiren devlet soruluyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Osmanlılar'da Osman Gazi'nin de babası olarak Ertuğrul Gazi'yi görüyoruz. Ve Anadolu'ya gelen bu kayı boyunu arkadaşlar biraz da Anadolu'nun batılı kısmına, yani Bizans sınırına doğru yerleştiren, o dönemde Anadolu'da hüküm süren Türkiye Selçuklu Devleti, diğer adıyla Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Alaaddin Keykubat döneminde özellikle batıya doğru yerleştirildiği yazılıdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin Bizans sınırında kurulması ve gelişmesi durumlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Şimdi arkadaşlar Bizans'a baktığımızda Bizans Hristiyan bir devlet. Dolayısıyla hani şey de düşünelim, gayrimüslim bir devlet, Müslüman dışı bir devlet. Dolayısıyla oraya doğru Osmanlı Devleti'nin yapacağı faaliyetler gaza politikası, din uğruna yapılan mücadeleler çerçevesinde değerlendirilir. Bir de Bizans sınırında olunca oraları ele geçirmek için fetih politikası izlemesine de zemin oluşuyor ve o yüzden bununla ilintili, ilişkili olur. Ama üçüncü öncüle bakar mısınız? Türk Siyasi Birliği'nin kurulması demiş. Türk Siyasi Birliği'ni ben nasıl kurarım? Türk devletleriyle mücadele ederek onları benim kendi çatım altına alarak kurarım. Ama burada Türk devleti değil, bir Bizans devletinden bahsediliyor. Dolayısıyla Türk Siyasi Birliği kurmak burada olmaz. Cevabımız da D şıkkı olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Şimdi Paul Wittek Osmanlıların Bizans'ın Anadolu ve Balkanlardaki topraklarını aşama aşama ele geçirdiğini belirterek İstanbul'u fethettikten sonra da bu coğrafyaya yerleşmiş bulunan, bakın, 1000 yıllık imparatorluk geleneğinden etkilendiğini ileri sürmüş. Yani Bizans'ı da ele geçiriyoruz, İstanbul'u ve oranın 1000 yıllık bu imparatorluk geleneğinden de etkilendiğimizi söylüyor. Böylece Osmanlıların kurduğu hükümranlığa Rum Sultanlığı adını vermiş. Kim yapmış bunu? Paul Wittek yapmış. Şimdi o zaman Osmanlıların kuruluşu Bizans'ın mirasını devralmasına bağlanmış mı? Evet, bak onun geleneğinden etkilendiğini söyledi ve onun mirasını devraldığını vurguladı. Osmanlıların Rum kökenli olduklarını ileri sürdü mü? Hayır. Yani bir Türk devleti geldi. Evet, buna Rum Sultanlığı dedi ama Rum kökenli olduklarını söylemedi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım çıktı. Ama bakalım Osmanlıların Bizans'ın yönetim geleneğinden etkilendiği, bunu söyledi yine yukarıda. Osmanlı'nın giderek daha geniş sınırlar, aşama aşama dedi. Dolayısıyla giderek daha geniş sınırlar. Osmanlıların İstanbul'u fethetmesinin önemli olduğu vurgulandı mı? Evet, 1000 yıllık o imparatorluk geleneğinden İstanbul'u fethettikten sonra etkilendiğini söyledi. Dolayısıyla o da önemli bir olay oluyor. Cevap burada B şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerine ait elimizde net bilgilerin bulunmamasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu soruluyor arkadaşlar.
Şimdi ilk dönemleri düşünelim. Yani biz Osmanlı'nın ilk dönemleri düşündüğümüzde genellikle işte 1299 ya da işte 1302 böyle kuruluş tarihleri düşünebiliyor insanlar. Ya da işte 1453'e kadar geçen o, ama arkadaşlar Osmanlıların Anadolu'daki faaliyetleri 1200'lerin ortalarından itibaren artacak. Özellikle 1280'lerde artık Osman Gazi ile beraber böyle biraz sivrilmeye başlayacak Osmanlılar. Peki bu ilk dönemlere ait Ertuğrul Gazi, Osman Gazi bunlara ait arşiv geleneğimiz oluşmadığı için bilgiler azdır arkadaşlar. Arşivleme geleneği gittikçe artacak bir şeydir. Bir de maalesef Ankara Savaşı yaşanacak Osmanlı Devleti ile Timur Devleti arasında. O savaşın sonucunda bazı belgeler de yakıldığı için Osmanlı ile ilgili ilk dönem bilgilere ulaşılması güç oluyor. Ama eğitim öğretim faaliyetleri medreselerde yürütüldü diye Osmanlı ile ilgili bilgiler az diyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olur. Buna göre Koyunhisar Zaferi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. 1302 yılında Bizans'a karşı kazanılan Koyunhisar Zaferi Osman Gazi'yi bölgede karizmatik bir bey durumuna getirmiştir. Bizans tarihçisi Pachimeres de onun bu zaferle şöhretinin Paflagonya'ya yani Kastamonu'ya kadar yayıldığını ve gazilerin onun bayrağı altına koşuştuklarını kaydetmiştir. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın burada biraz daha karizmatik oluyoruz. Biraz daha işte bayrağımızın altına koşuşan gaziler falan var. O zaman bakalım Osmanlılar beylikten devlete geçiş sürecini bak tamamladı diyor. Hayır gençler. Şimdi Osmanlı, Osman Gazi döneminde beyliktir. Tamam mı? Genelde Orhan Bey döneminde şey denir. Hani devletleşme kurumlaşmalarını tamamen tamamlamaya başladı denilir. Ama şu an beyliktir. Tamam mı? Zaten ünitelerimizin isimlerinde de beylikten devlete var. Şimdi bu zaten bu dönemde beylik. O zaman bak bu söylenemez. Bitti. Çıktı cevabım. Ama bakalım. Askeri gücü ve etkinliği artmış mı? Evet. Gaziler onun bayrağı altına toplanmış. Askeri gücü artıyor. Etki alanı genişlemiş. Şuraya kadar yayıldı demiş. Bu da var. Osman Gazi saygın bir lider mi? Karizmatik dedi. Saygı görüyor. Buradaki karizmadan yakışıklılığı anlamayın arkadaşlar. Tamam mı? Yani bilemeyiz herhalde nasıl bir tipi olduğunu ama karizmatik, saygın bir lider oluyor. Osman Gazi uzak bölgelerde de yine bu sayede tanınmış oluyor. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olur. Buna göre Halil İnalcık ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir diye bir sorumuz var. Halil İnalcık, Paul Wittek'in bak Osmanlıların kısa sürede büyümesinde gaza politikasının etkili olduğu tezini kabul etmekle birlikte bu tezi yetersiz bulmuş. Tamam, gaza önemliydi. Din uğruna yapılan savaşlar önemliydi ama sadece bu kadarla sınırlı değil diyor. Ne var peki? İnalcık'a göre gaza Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunda önemli bir yer tutar. Fakat beyliğin kuruluşunu sadece gazaya bağlamak konuya tek boyutlu bakmaktır. İnalcık'a göre Osmanlı Devleti'nin ortaya çıkışını açıklamak için siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel faktörleri de göz önünde bulundurulmalıdır diyor. O zaman Halil İnalcık Osmanlı Beyliği ile ilgili bütüncül bir araştırma yapılması gerektiğini düşünüyor mu? Evet. Tek bir açıdan bakmayalım. İşte askeri anlamda şu var. Sadece bu. Olmaz. Burada bütüncül bakacağız. Siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel hepsine bakacağız. O zaman biri alırım.
Dini yayma faaliyetlerinin Osmanlılar için önemli olduğunu kabul etmekte mi? Evet, kabul ediyor. Yani gazanın da burada önemli olduğunu kabul ediyor da tek başına yeterli değil diyor. O zaman 2'yi de alırım. Bunu da kabul ediyor. Paul Wittek ile bu konuda ortak görüşte mi? Evet. Yani gaza konusunda ortak görüşte ama sadece bu yetmez diyor. Dolayısıyla yine bazı konularda ortak bir görüşe de Paul Wittek'le sahip. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Şimdi Fuat Köprülü Osmanlıların kuruluşunda 1. Gaziyan Rum, 2. Ahiyan Rum, 3. Bacıyan Rum, 4. Abdalan Rum gibi toplulukların varlığının, Osmanlı Beyliği'nin bulunduğu bölgenin stratejik öneminin ve diğer beyliklerin Osmanlı'ya karşı düşmanca tavır almasının önemli roller oynadığını vurgulamıştır. Şimdi bu bilgiden hareketle Osmanlı'nın kurulduğu, bulunduğu bölgenin stratejik konumu devletleşme sürecini hızlandıran bir faktör mü? Bak, bu saydığı askeri gruplar var. Bir de bulunduğu bölgenin stratejik konumu diğer beyliklerin Osmanlı'ya karşı düşmanca tavır almaması falan dedi. O zaman bulunduğu bölgeyi söylediği için o stratejik konum önemli. Bunu aldım. Başka Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunda birçok faktör var mı? Bak Gaziyan, Abdalan onların var. Kurulduğu bölgedeki stratejik açılar var. Bölgenin yapısı var. Bir de diğer beyliklerin düşmanca tavır almaması var. O zaman birçok faktör etkili olmuş. Bunu da alırım. Anadolu beylikleri ilk dönemlerden itibaren Osmanlı hakimiyetini kabul et. Gençler bak şimdi. Düşmanca tavır almamak başka bir şey. Ama senin hakimiyetini kabul etmemek ya da etmek bambaşka bir şey. Ben şimdi o dönemde atıyorum Germiyanoğulları olayım. Onun başındaki kişi olayım. Ben şu anda Osmanoğulları'nın böyle hakimiyetini kabul etmiyorum. Kendi bölgemde bağımsız yaşıyorum. Ama düşmanca da tavır almıyorum aynı zamanda. Dolayısıyla düşmanca tavır almıyorum diye hakimiyetini kabul etmiş olmam. Ben de kendi bölgemde hala bağımsız yaşayabilirim. Cevabım bu yüzden C şıkkı olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Halil İnalcık'ın bu görüşüne uygun olduğu söylenemez? Bakalım. Halil İnalcık, Moğolların önünden kaçan Türkmenlerin Anadolu'nun batısına doğru göç etmesi sonucunda Selçukluların batı sınırında bir nüfus potansiyeli ortaya çıktığını ve buradaki Türkmenlerin gaza ideolojisine sahip olduğunu vurgulamış. Bunun da Osmanlıların kuruluşunda önemli bir etken olduğunu belirtmiştir. Şimdi bakıyorum. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu sadece askeri başarılarla değil, aynı zamanda toplumsal, evet bununla da ilişkilendirilir. Çünkü ne dedi? Sadece bak burada nüfus potansiyeli birikti dedi ya. Yani bunların sadece askeri başarı değil toplumsal değişimle de ilişkili olduğunu söylemiş oldu. Moğol baskısından kaçan Türkmenlerin Anadolu'nun demografik yapısının oluşmasına etkili olduğunu söyledi mi? Ne dedi? Türkmenler Moğolların önünden kaçtı, göç etti. Batı sınırında büyük bir nüfus potansiyeli yani demografik yapısında değişiklik meydana getirdi. Şimdi Selçuklu uç bölgelerinde yoğunlaşan nüfus Osmanlı temelini oluşturan dinamikleri şekillendirmiş mi? Evet. Çünkü bak yine uç bölge dediği sınırdır arkadaşlar. O zaman Selçukluların bu batı sınırında büyük bir nüfus potansiyeli yeni bir Osmanlı ortaya çıkarttı dedi mi? Dedi. O zaman bu da bu dinamikleri şekillendirmiş oldu. Moğollar Osmanlıların Anadolu'daki hakimiyetini zamanla kabul etmeye başladı mı bu metne göre?
Bak hiç yukarıda Moğollar Osmanlı'nın hakimiyetini kabul etti, ona boyun eğdi ya da işte zamanla şöyle oldu böyle oldu hiç demedi ya. Moğollarla ilgili hiçbir bilgi, daha doğrusu bu anlamda bilgi yok. Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde göç hareketleri önemli mi? Önemli. Çünkü Moğolların kaçanlar, önünden kaçanlar buralara geldi, göç etti. Bu da önemli. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz sorumuz var arkadaşlar. Şimdi Gibbons birinci elden Selçuklu ve Osmanlı kaynaklarını kullanmamış. Bu da Gibbons'ın Osmanlılarla ilgili yanlış yorumlarda bulunmasının en büyük sebebidir. Bundan dolayı Gibbons'ın teorileri popüler olsa da, bakın yaygın olsa, böyle birçok çevrede biliniyor olsa da birçok tarihçi özellikle Osmanlıların devlet ve kültürünün ana kaynağını Anadolu Selçuklu tarihinde gören bilim insanlarını, ilim insanlarını Gibbons'ı çok sert bir şekilde tenkit etmelerine sebep olmuş. Şimdi bakalım o zaman Gibbons'ın teorileri eleştirildi mi? Eleştirildi. Tenkit edildi dedi çünkü arkadaşlar. Tenkit eleştiri demektir. Gibbons ana kaynakları kullanmadığı için yanlış çıkarımlarda bulunmuş mu? Bak neydi? Birinci elden kaynakları kullanmamış. O zaman ne oldu? Yanlış yorumlarda bulundu. Yanlış çıkarımları var. Bazı akademik çevrelerde Gibbons'ın düşünceleri kabul görmemiş mi? Evet, onu söyledi. Birçok akademik tarihçinin bunu sıkıntılı gördüğünü söyledi. Osmanlı tarihini açıklamak için Selçuklu tarihini incelemenin önemli olduğunu düşünen tarihçiler bulunmakta mıdır? Evet, bunu da söyledi. Ne dedi çünkü yukarıda? Bak, Osmanlı tarihi için birçok araştırma yapacaksak Anadolu Selçuklu tarihinde gören ilim insanları da varmış. Bunu da söyledi. Ama Gibbons Osmanlı'nın Selçuklular hiçbir bağının olmadığını ileri sürdü mü şu anda? Bak, sadece Selçuklu ve Osmanlı'nın birinci el kaynaklarını kullanmadığını söyledi. Orada Osmanlı Selçuklu arasında bir bağ var yok diye bir ifadede bulunduğuna değinilmiyor. Cevap bu yüzden E şıkkı oluyor. Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Şimdi Gibbons, Bizans ve Avrupalı devletlerin içine düştükleri kargaşa ortamı sayesinde Osmanlıların onlardan yönetim sanatını öğrendiklerini, bakın biz Avrupalı devletler düşmeye başladığı için ya da işte diğer Bizans falan, biz ne yapmışız? Onlardan öğrenmişiz yönetim sanatını diyor Gibbons. Savaşlarda istilacı bir politika izlememeye kadar birçok özelliğini de bu devletlerden aldığını düşünmüş. Hatta demiş ki Osmanlıların şamanist iken sonradan Müslümanlığı tercih ettiklerini ve bölgedeki Rumlarla karışarak bir melez, karışık bir Osmanlı ırkı meydana getirdiğini ileri sürmüş. Şimdi Osmanlı o zaman farklı uygarlıklardan etkilendiği düşünülmüş işte. Diğer Avrupa devletler ve Bizans'tan etkilendiğini, onların yönetim sanatlarından etkilendiğini vesaire söyledi. O zaman bir var arkadaşlar. Bir olmayanı atarsak şöyle gider. Osmanlıların asimilasyon politikası izlediği yok. Hani girdiği yerde başka başka milletleri kendine benzettiğiyle ilgili bir şey söylemedi. Sadece farklı milletlerle bir araya gelip karışık, melez bir Osmanlı ırkı dedi. Dolayısıyla zaten asimile etmediğini söylemiş oluyor. Osmanlı Devleti'nin özgün bir yapıda olmadığını söylüyor mu? Evet, kendine özgün değil, kendi geliştirdiği değil de hep bir yerlerden bir şeyleri tabiri caizse arakladığını düşünüyor. O zaman bu da orada düşünülmüş Gibbons tarafından. Burada arkadaşlar şeyi söyledim. Yani Gibbons'ın düşüncelerinden hareketle yapıyoruz bunu. Cevabımız bu yüzden C şıkkı oluyor.